Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizin ismi Kodsuz Mobil Uygulama Yapmak adında bir seri arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ee, videonun, bu serinin devamını videonun beğenisine göre atacağım arkadaşlar. Kötü beğeni gelirse seriyi devam ettirmeyeceğim ama iyi beğeni gelirse yeni bölümler gelecek arkadaşlar. Peki nedir bu seri? Bu seride arkadaşlar kodsuz mobil uygulama yapacağız. Hiçbir kod bilgisine ihtiyaç yok arkadaşlar. Ve bu uygulamalarınızı Play Store'da yayınlayabileceksiniz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Play Store'da bu yaptığınız uygulamaları yayınlayabileceksiniz. Peki bunları nasıl yapacağız? Her şeyini sizlere göstereceğim. Şey, bütün detaylarını, her şeyini göstereceğim arkadaşlar. Telefondan da yapabilirsiniz, bilgisayardan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çoğu arkadaşımız telefon kullandığı için telefondan gösteriyorum. Ee, şimdi arkadaşlar sizlere yani bu uygulamayı bir siteden yapacağız. Sitenin ismi MobiRoller arkadaşlar. Sizlere sitenin linkini aşağı koyacağım arkadaşlar. Oradan siz de bu siteye girebilirsiniz arkadaşlar. Başlamadan önce site arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu videonun beğenisine göre yeni bölümler gelecektir. Şimdi başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar ilk girince sizin kayıt olmanız gerek. Buradan ücretsiz başla diyorsunuz. Benim şu an hesabıma e, hes-, direkt benimle giriş yapmadı. Buradan arkadaşlar kayıt ol diyeceksiniz siz. Benim hesabım var zaten. O yüzden ben giriş yapacağım. Şöyle giriş yap diyorum. Dediğim gibi sizin buradan kayıt olmanız gerek. Ben şimdi hesabıma giriş yapıp geri videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar şu an hemen giriş yapıyorum. Sizin de bir kayıt olmanız gerek. Kısa sürüyor zaten. Mail, isim, soyisim onlara yazıp kayıt olursunuz ve önünüze böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Buradan arkadaşlar yapmanız gereken, yani burada burası ne onu da söyleyeyim. Burası arkadaşlar projeler. Sizin yaptığınız projeler burada gözüküyor arkadaşlar. Ben daha önce uygulamalar falan yaptım. Burada sizin yaptığınız uygulamalar burada gözüküyor. Biz yeni uygulama yapacağız arkadaşlar. Hemen buradan yeniye basıyoruz. İşte burada bize uygulamanın ismi ne olsun diyor. Size uygulamanın ismi soruyor arkadaşlar. Tabi sonradan değiştirebiliyorsunuz bu uygulama ismini. Ben değiştirdim. Mesela ne olsun? Yardım T V. Kanalımızın ismi olsun, uygulama ismi. Evet, Yardım T V kanalımızın ismi. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Sizin tabi uygulama, e, ismini siz kendiniz istediğinizi koyabilirsiniz. Bizden arkadaşlar şablon seçmemizi istiyor. Mesela siz atıyorum ne, e, nasıl bir uygulama yapacaksınız ona göre içerik buradan seçin.
Veya ta-, e, tasarım seçmeden de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu arabalıyı sevdim. Ben öylesine e, örnek olarak yapacağım zaten bu uygulamayı. Sizlere örnek amacıyla ben arabalıyı seçeceğim. Seç ve devam et. Evet. Uygulamamız hazırlanıyor diyor arkadaşlar. Burada bekliyoruz biraz. Kısa bir süre burada beklememiz lazım. Sonra kontrol paneline git diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi kontrol paneline geldik. Ve arkadaşlar şimdi şunu yapıyorsunuz. Şu işaretlediğim üç çubuğa basıyorsunuz. Ve buradan masaüstü sitesini işaretliyorsunuz. Evet. Masaüstü sitesi, e, sitesini işaretledikten sonra arkadaşlar şimdi buradan şöyle yapalım. Geri gelelim şu şekil. Bizi tekrar şey yapma. Ana sayfa diyelim. Şöyle ana sayfa. Heh. Evet, ana sayfaya basıyorsunuz arkadaşlar oradan. Bu e, masaüstü site, e, sitesini işaretliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an önümüze gördüğünüz gibi bir kontrol paneli geldi. Şurada bir cep telefonu resmi var arkadaşlar. Ona bastığınızda da şöyle basabilsek uygulamanızın örneği çıkıyor arkadaşlar. Yani uygulamada ne olduğunu. Şu an bizim uygulamamız bu şekil. Yükleniyor. Başka hiçbir şey yok. Şunu şöyle kapatalım geri. Evet. Böyle bir güzel yanında var. Burada arkadaşlar bu sayfanın uygulamanızın kaç kişi kullandığını, günde kaç kişi girdiğini, yani anal-, analitik sayfası gibi bir şey. Mesela bildirim gönderebileceğiniz uygulamaya. Ee, hani bildirim geliyor ya işte kazanmaya başladı gir falan diyor. Onun gibi bildirimleri buradan gönderebiliyorsunuz. Şu anlık bildirim yazan yerde arkadaşlar. Buraya girip ne göndermek istiyorsanız yazıp hemen gönderiyorsunuz. Uygulamada arkadaşlar paketler var. Bizimki şu an ücretsiz paket arkadaşlar. Eğer uygulamanızda reklam yayınlamak istiyorsanız arkadaşlar şuradan paket yükse-, yükselt deyip reklam paketi almanız gerekiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani parayla tabii ki. Böyle bir yan da var. Ama yine de e, ben reklam olmasın yine de öyle yap, Play Store'da yayınlamak istiyorum falan diyorsanız onu da yapabilirsiniz. Sizin fark etmez. Zaten uygulamayı yayınladıktan sonra bir üstünde değişiklik yapabiliyorsunuz arkadaşlar tekrardan. Bu sayfa öyle. Bunu söyleyeyim şimdiden, yani sonradan e, demedi demeyin. Şimdi arkadaşlar ilk uygulamamızın e, yani önemli kısmı şu e, logo. Şu işaretlediğim yer, hatta şöyle büyütüm, işaretlemeyeyim. Burada arkadaşlar Y T yazıyor. Orası logosu, logosu arkadaşlar uygulamanın. Oraya siz değiştirebiliyorsunuz. Bir kalem butonu var gördüğünüz gibi. O kalem butonuna bastığınızda arkadaşlar siz oraya değiştirebilirsiniz. Haberiniz olsun logosunu. Şimdi şuradan içerik diyoruz.
Bugün sizlere sayfalar tanıtacağım arkadaşlar. Daha tam, e, tam yapıma başlamayacağız. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi içerik çıktı arkadaşlar. Bu içerikler uygulamanın uygulama içindeki menüler arkadaşlar. İşte chat içeriği var, e, hakkımızda var, fotoğraf galerisi var, form var, iletişim var, YouTube Pro falan. Yani bunlar tabi bilmeden yaparsanız yanlış yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bayağı bir içerik çeşidi var arkadaşlar. Bunların hepsini sizlere e, anlatacağım ve göstereceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken videoyu beğenmek arkadaşlar. İçerik böyle. Buradan içerik ekleyeceğiz yani. Sonra görünüm var. Burada arkadaşlar e, menü, menü ter, menünün rengini, temasını falan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle menü tercihleri dediğimizde genel tercihlerden arka plan falan o tür şeyleri değiştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada menü dağılımını falan hep değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle büyütün biraz da. İşte gelişmiş menü, yanda açılan menü, liste menü, üstte açılan menü. Yani size kalmış burası. Klasik menü var. Ben arkadaşlar mesela hangisini seçeceğim? Ben şunu seçeceğim. Seçip tamam diyoruz. Kaydet diyoruz. Evet, bekliyoruz. Ve kaydedildi arkadaşlar. Şu an e, menümüz bu şekilde oldu. Sonra yönet var arkadaşlar. Yönette önemli olan şu anlık üyelik arkadaşlar. Üyelik ne? Mesela sizin uygulamanız için e, kullanıcının üye olması gerek arkadaşlar. Buradan üye yönetiminden falan üye olan e, uygulamanıza üye olanlar falan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Üyeliği açmak için burada üyelik özelliği yazıyor zaten. Bizim uygulamamızda olsun hatta, hadi üyelik özelliği de olsun. Açalım. Ee, sonra arkadaşlar e, uygulamaya Google ile kayıt olma, şu Google'e giriş açarsanız uygulamaya Google ile kayıt olabilir arkadaşlar. Kullanıcı sözleşmesi falan buraya yazıp e, bunu yaz, e, kullanıcı sözleşmesi linkini buraya yazıyorsunuz ve işte yani böyle üye olurken kullanıcı sözleşmesi falan yazıyor ya. Bu işte o. Size kalmış tabii buralar. Burada işte üye ekran logosu, üye ekran arka plan, bunları seçiyorsunuz. Chat özelliği falan var. Tabii burada bayağı bir şey yani e, yazmanız gerek. O yüzden bura biraz sıkıntılı. Yapmanızı tavsiye etmem. Chat'in başka bir yerden açabiliyorsunuz. Onu göstereceğim zaten ben. Ee, bizde kullanıcı sözleşmesi olmasın. Uygulamaya direkt girsin adam.
E, bunu kaydedelim şimdilik. Üyelik özelliği olsun. Şu an uygulamamızda giriş yapmak için birisinin üye olması gerek arkadaşlar. Üyelik özelliğini aktif ettik. Sonra yönet de yine önemli olan giriş mesajı. Bu da arkadaşlar mesela uygulamaya birisi üye oldu, işte girdi. Öyle mesaj geliyor. Hoş geldiniz. Böyle bir mesaj geliyor arkadaşlar. Biz de yazalım aynısını. Şunu aktif ediyoruz. Şuraya mesela hoş geldiniz. Buraya yönlendirecek ekran arkadaşlar. Buraya hiçbir şey seçmeyin. Kaydettim. Evet, bu da şu an kaydedilmiş oldu arkadaşlar. Artık uygulamaya girince önüne hoş geldiniz diye mesaj gelecek arkadaşlar. Burada para kazan kısmından, reklam kısmından uygulamaya e, reklam ekliyorsunuz. Dediğim gibi paketinizin yükselmesi lazım. Bakın şöyle yazıyor zaten. Mevcut paketinizin bu özelliği içermekte, içermemektedir. Bu özellikleri açmak için paketinizi yükseltin arkadaşlar. Yani onu söyleyelim. Şimdi uygulama içi satın alma da var. Tabii bunun için de yine paket yükseltmeniz gerek. Yani uygulama için işte atıyorum pro üyelik alabilir sizden. Ya da atıyorum bir işte eski eşya falan satıyorsun. Eşya diyorum. Ee, atıyorum nasıl bir şey diyelim. Yani böyle coin cinsinden bir uygulamanız var. Mesela adam parayla coin alabilir. Uygulama içi satın alma bildiğiniz bunları falan hep ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii paketinizi yükseltmeniz gerek. Yani dediğim gibi bayağı gelişmiş ve kodsuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde kod bilgisine falan ihtiyacı ihtiyacınız yok. Sonra e-ticaret var arkadaşlar. Bunun da e, paketinizi yükseltmeniz gerek arkadaşlar. Burada mobil uygulamasından, yani uygulamasından satış yapıyorsunuz. E, bu örnek alışveriş siteleri gibi arkadaşlar. Bu da öyle bir sistem de var yani. Bayağı gelişmiş dediğim gibi. Ve en sonunda da yayınlama var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar uygulamanızı e, şöyle yüklensin. Uygulamanızı indiriyorsunuz arkadaşlar cihazınıza. Buradan da, pardon, çok özür dilerim. Bu Mobi Roller markette yayınlamakmış arkadaşlar. E, Mobi Roller marketi var uygulaman. Yani uygulaman kendi marketi var, orada yayınlayabiliyorsunuz. E, anlık bildirimi söyledim. Tanıtımda önemli bir şey yok zaten. Şu uygulama kısmına tekrar gelelim. Ve buradan da Yardım T V'yi seçtik mi tekrar geri üstünde oynama yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bu seri uzun oldu. Diğerleri de böyle uzun olabilir arkadaşlar. Ee, bayağı çünkü gelişmiş, bayağı büyük bir e, site. Dediğim gibi kodsuz mobil uygulama yapıp siz de Play Store'da yayınlayıp bir gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar.
Ee, bu arada reklam vermek için bir de AdMob hesabınızın olması gerek. Onu ücretsiz bir şekilde açabilirsiniz. Ee, onda videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazarsanız yeter arkadaşlar. Dediğim gibi bu serinin, bu videoya güzel like gelirse bu serinin devamı hemen yarın kanalda arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, video on üç dakika oldu neredeyse. Buraya kadar izleyene gerçekten de helal olsun. Teşekkürler izlediği için. Ee, hiçbir şey kaçırmadı. Ee, videonun sonuna kadar izlediyse bayağı bir şey öğren-, öğrenmiştir arkadaşlar. Ee, neyse. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone ol-, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videomda görüşmek üzere. Bay bay.